Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin yeni yaz dizisi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdik. Dizi oldukça sevilen muhteşem bir dizi oldu. Herkes pazartesini iple çekiyor. Özellikle başrol oyuncuları Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan uyumu herkesi hayran bıraktı. Ve tabii şimdi tüm gözler 5. bölümde. Herkes 5. bölüm fragmanını bekliyor. Bakalım fragmanda neler göreceğiz. İlk fragman yayınlandı. Şimdi tüm gözler ikinci fragmanda. Eğer diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler edinmek istiyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.